Geldik Golgi'ye. Golgi aygıtı en maalesef biraz böyle e, işte iğrenç diyebileceğimiz organelimiz. Neden? Ter, tükrük, sümük, işte yani bu sümük de demeyelim de daha böyle biyolojik olsun. Mukus sıvısını falan filan. Nedir bunlar? Bakın vücut sıvıları değil mi? Salgılar. Bunları e, salgıları üreten organelimiz Golgi. En böyle e, iğrenç diyebiliriz. Böyle e, tiksinme duygumuzu harekete geçirecek e, salgıları üreten ter düşünün değil mi? Hiç çok pek düşünmesi bile güzeldir. Ya da tükrüğü düşünün. Düşünmesi bile güzel değil. Ya da mukus sıvısını düşünün. Burnumuzdan aktığını düşünün. Bunları salgıları üreten organelimiz Golgi organelimiz. Tabii Golgi organelimize haksızlık yapmayalım. Güzel salgılarımız da var. Mesela çok işte duygusal gözyaşı salgımız da var değil mi? Böyle salgıları üreten organelimize ne diyoruz? Golgi diyoruz. Golgi böyle salgılarımızı üreten hücrelerin içerisinde sayıca daha fazla gençler. Çünkü görevi budur. Golgi'ye bakalım. Endoplazmik retikulumun e, zarın endoplazmik retikulum organeline benziyor görünüş olarak. Bakın böyle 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 böyle. Nasıl? Bunlar böyle üst üste binmiş e, ki, e, kesecikler, işte ne bileyim tünelcikler, şöyle düşünün, mikroskopik hortumlar gibi düşünün değil mi? Adeta ona benziyor. Böyle yapılar sıkıştırılmış, preslenmiş gibi. Şöyle ortasından almışız sanki, e, böyle bastırmışız gibi duruyor. Uçları daha şişkin şişkin duruyor. Bu uçlarından salgı kofulları oluşacak. Yani zaten Golgi organeli salgı kofulunu oluşturan bir organel. Böyle şekli çok e, spesifik. Hani e, duş aldığımızda böyle e, duş başlığına da benziyor değil mi? Ucu daha şişkin, ortası biraz daha şey. Duş başlığına da benziyor. Ya da eskilerden telefon avizesine de benziyor. Ee, tabii sizin yaşınız bilmiyorum, onu hiç gördünüz mü? İnternetten bakın. Eskilerin telefonları öyleydi. Telefon avizesine benziyor. Böyle uçları şişik bir şekilde. Golgi'nin e, şekli çok karakteristik gençler. Golgi aygıtı, Golgi body, Golgi cisimciği, Golgi aparatı, bir sürü isimlendirebilirsiniz. Sadece Golgi deyip geçin. Hepsi aynı şey. Arkadaşlar ne derseniz deyin hepsi aynı şey. Protein ve yağ yapılı bir organeldir. Hem protein hem de yağ yapılı bir organeldir. Yassı keselerden ve küçük kofullardan oluşuyor. Az önceki şekline bakmıştık zaten. Üzerinde Golgi'nin ribozom yoktur arkadaşlar. Granüllü E R'nin üzerinde ribozom vardı. Burada ribozom yoktur. E, ribozom yoktur ve düşünün ribozomsuz olan E R hangisi de düz E R'ydi. Golgi'yi bu yüzden düz E R'ler üretiyor. Hani E R'ler üretiyor Golgi'yi, bu kesin bilgi. Bunu çoğunuz bilirsiniz zaten. Nasıl oluyor? Golgi E R tarafından üretilir. Golgi Salgı üretir, değil mi? Böyle bir aralarında bağlantı var. Salgı kofulu üretir. Yani E R Golgi üretir. Golgi salgı kofulunu üretir. Böyle organeller birbirlerinden üretilebiliyor. Ama E R'de hangisi tarafından üretilir diye düşündüğünüzde şöyle düşünün. Golgi'nin ribozomu var mı? Yok. O zaman ribozomu olmayan E R tarafından üretilir. Ribozomu olmayan düz, düz E R tarafından üretilir diyeceksiniz. E R Golgi üretir. Golgi salgı kofulunu üretir veya lizozom organeli, hücrenin midesi gibi çalışan lizozom organelini üretir. Golgi'nin içinde sindirim enzimleri mesela paketleniyorsa vesaire lizozom organeli de üretilmiş olur. Buna zaten bu, bu açıklamaya, açıklama bir hipotez. E R, Golgi, lizozom e, böyle E R, Golgi ve lizozomun birbirlerinden oluştuğunu açıklayan bir sürü yayın var gençler. E R'de üretilen maddelerin büyük bir bölümü Golgi'de ne olur? Ayrıştırılır, depolanır ve paketlenir. Yani E R'de üretilen maddelerin bir bölümünün Golgi'de parçalandığını veya Golgi'de depolandığını veya, veya E R'de üretilenlerin Golgi'de paketlenip son şeklini aldığını bilmemiz gerekiyor. Glikoprotein ve lipoproteinler denen maddeler var. Bunlar hücrenin kendine özgü, kendine has yapısını oluşturan maddeler. Hücre zarında bulunabiliyor bunlar. Glikoprotein, glikoz, karbonhidratların biliyorsunuz en ünlüsü karbonhidratlar, e, işte monosakkaritler, disakkaritler, polisakkaritler diye ayrılıyordu. Bütün disakkaritlerin mesela içinde glikoz vardı. Glikoza başka şeyler birleştiriyorduk. Başka iki şey ve disakkarit oluşuyordu mesela. Ya da bütün polisakkaritlerin içinde glikoz vardı. Yani karbonhidratların en ünlüsü zaten glikoz. Karbonhidrat var. O yüzden gliko lafı geliyor. Proteinle birleşiyor. Glikoprotein olmuş oluyor. Karbonhidrat artı protein oluşan bir molekül. Veya lipid. Lipidler proteinlerle birleşince lipid yerine lipoprotein deniyor. Lipid artı proteinden oluşmuş bir molekül. Bundaki molekül üretimi ve bu iki molekülün üretimi ve bu iki molekülün salgılanması Golgi'de gerçekleşir. Yani ve bu iki molekül çok önemlidir. Neden? Hücre zarının kendine özgü yapısını, yani dolayısıyla hücrenin kendine özgü yapısını sağlayan bu iki molekülü üreten şey neymiş? Golgi organeli imiş. Hangi hücrelerde Golgi yoktur? Olgun al yuvarlarda gençler çekirdek yoktu zaten. Bunu daha önce anlatmıştım, hatırlıyorsunuz. Böyle hücrenin içerisinde yer kaplamasın diye Al yuvarlar organellerini, e, organellerini kaybediyorlar. Neden? O yere, o organellerin e, işgal edeceği yere çünkü oksijen alacaklar. Çünkü al yuvarların işi oksijen taşımak. Kanda bulunan kırmızı kan hücrelerimizin görevi bunlar. Al yuvarlar kırmızı kan hücrelerimiz ve içlerindeki hemoglobin sayesinde özellikle ne yapıyorlardı? Oksijen taşıyorlardı. Dolayısıyla olgun al yuvarlar yine aynı sebepten ötürü Golgi organelleri de taşımazlar. Sperm hücrelerinde de Golgi organeli yoktur. Zaten sperm hücrelerinde Golgi organeli olmasına da gerek yoktur. Sperm hücresinin görevi çünkü zaten ne yapmaktı? Ee, yumurtanın içerisinde kendi D N A'sını, erkekten gelen D N A'yı ona ulaştırmaktı. Başında spermlerin, e, enzimlerin bulunduğu bir kese var. Akrozom kesesi var. Yumurtanın dışını e, eritiyor ve ne oluyor? İçinde de e, işte e, kendi genetik materyalini bulundurduğu bir organeli var ve onu veriyor. Arkasında da işte mitokondri var. O da enerji sağlasın, yüzebilsin, hücreye ulaşabilsin, yumurtaya ulaşabilsin diye. Dolayısıyla Golgi zaten bulundurmasına gerek yok. İşlevsel değil o hücre için. Sperm hücrelerinde ve olgun al yuvarlarda Golgi yoktur arkadaşlar. Diğer hücrelerde ise ama tabii ki ökaryot, yani çekirdekli, e, yani zarla çevrili organele sahip olan ökaryot hücrelerde ise nedir? Nedir? E, Golgi vardır diyeceğiz. Golgi diğer hücrelerde, yani ökaryot hücrelerde vardır. Ee, ama prokaryotlarda tabii ki Golgi organeli bulunmaz. Prokaryotlar Golgi organeli taşımazlar gençler. Hangi hücrelerde bol bulunur? Bir de onu soralım. Salgıyla iş, ilgili işlevleri olan hücrelerde Golgi çok bulunur. Mesela tükürük salgısını üretecek tükürük bezi hücresi, hormon üretecek hormon salgılayan bez, hormon üreten dokuya bez diyorum. Sarı bezle falan alakası yok değil mi? Saçma bir espri oldu, neyse. Sustum. Bal özü ve nektar üreten bitki hücrelerinde, bak salgı ile hep ilgili değil mi bu hücrelerin hepsi? Süt, gözyaşı, mukus sıvısını üreten hücrelerde, bu sümük demiştim. Ee, bu ayıp olmasın diye üstünü çizdim, mukus sıvısı dedim. Mukus sıvısı biliyorsunuz burnumuzun içinde, işte e, solunum yapılarımızın yine e, içinde iç zarını kaplayabilen, iç kısmını kaplayabilen, e, böyle bir kaygan olmasını sağlayan, e, nemlendiren onları bir sıvı. Bunların üretimi için o hücrelerde bol miktarda Golgi organeli bulunur gençler. Golgi aygıtında işlev bozukluğu olduğunda ne oluyor? Golgi aygıtında işlev bozukluğu olduğunda Alzheimer denen sinir hücrelerinde işlev kaybı hastalığı oluşuyor.
Başka hastalıklar var mı? Var. Mesela bir sürü daha vardı aslında. Bizim müfredatımız için iki tanesini bilseniz yeterli olacaktır. Kistik fibrozis diye bir tane daha hastalık var. Onu da bilmemiz lazım. Bu da yine Golgi'nin yapı ve işlev bozukluğundan kaynaklanan bir hastalık. Yani Golgi aygıtında işlev bozukluğu olduğunda Alzheimer ve kistik fibrozis hastalıkları oluşur. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize yazılılarda başarılar dilerim.